Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş Ersoy. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız efendim. Hemen başlayalım siyasetin gündemiyle. Kabine toplantısı sonrası konuşan Erdoğan, kamuda tasarruf yapılacak alanları açıkladı. Konut ve otoda fiyat balonu sönüyor dedi. Hamas'ın ateşkes açıklamasını da ilk kez değerlendirdi. Bugünse başkentte önemli bir konuğu ağırladı.
Telkinlerimizle Hamas'ın ateşkesi kabul ettiğini açıklamasından memnuniyet duyduk. Şimdi aynı adım İsrail tarafından da atılmalıdır.
Hamas lideri Haniye ile telefonda görüşen Erdoğan Batı'ya seslendi.
Tüm batılı aktörleri İsrail yönetimine baskı yapmaya çağırıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan üç buçuk saat süren kabine toplantısının ardından kürsüdeydi. Ekonomiye ilişkin mesajlar veren Erdoğan, kamuda tasarruf yapılacak alanları açıkladı.
Taşıtlar, binalar, haberleşme giderleri, kamu istihdamı gibi pek çok alanda adımlar atacağız.
Tasarruf için ekonomi yönetimine talimat verdiğini söylerken enflasyonu tek haneye düşürmekte kararlıyız dedi.
Yıllık enflasyon yaz aylarından itibaren inşallah düşüşe geçecektir. Konut ve araç piyasasında oluşan fiyat balonu sönmeye başlamıştır.
Erdoğan bir Mayıs'ta Saraçhane'de yaşanan gerilimi de hatırlattı.
Saraçhane'den yansıyan bazı görüntüler bir Mayıs'ın ruhuna gölge düşürmüştür. Siyasette ve toplumda yumuşama istemeyen marjinal odaklara maalesef malzeme verilmiştir.
Bugün de Kuveyt Emiri Ankara'da konuydu. yedi yıl aradan sonra emir düzeyinde yapılan ilk ziyaretti. Erdoğan Es-Sabah'ı Esenboğa Havalimanı'nda törenle karşıladı.
Randevu talebi yirmi dört saat içinde karşılık buldu ve C H P lideri Özgür Özel, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi meclisteki makam odasında ziyaret etti. kırk beş dakika süren tarihi buluşmada gündemin sıcak başlıkları masaya yatırıldı. Zirvenin perde arkasını Özgür Özel anlattı. Bu arada İYİ Parti'den istifa eden bir isim daha C H P'ye katıldı.
Gayet olumlu, verimli geçen bir görüşme gerçekleştirdik.
Gündemin en sıcak başlıkları masadaydı. Siyasette yumuşama havası eserken C H P lideri Özgür Özel, M H P Genel Başkanı Bahçeli'yi meclisteki makam odasında ziyaret etti.
Sayın Bahçeli'ye bundan dolayı teşekkür ediyorum.
Bahçeli konuğunu makam odasının kapısında karşıladı. İki liderin de yüzleri gülüyordu. Özel M H P liderine oltu taşı tesbih ve memleketi Manisa'nın mesir macununu hediye etti. Bahçeli ise özel işlemeli bir tabak verdi.
kırk beş dakika süren görüşmenin perde arkasını Özgür Özel grup kürsüsünde anlattı.
on bin liralık emekli maaşıyla geçinmenin imkansızlığı noktasında görüşlerimizi ifade ettik. Asgari ücretin eridiğini, Temmuz ayında zam yapılmamasının yaratacağı sıkıntıyı,
Eski İYİ Partili Bahadır Erdem'in C H P'ye katılması da günün dikkat çeken gelişmelerinden oldu. Erdem'e rozetini takan Özgür Özel, C H P'deki Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmalarına tepki gösterdi. Kurmaylarına bu tartışmalara girmeyin çağrısı yaptı.
kendi adaylığımı dayatmak, birilerinin tükenmekte olan iktidarına tekrar fırsat vermek gibi bir hata yapmayacağımdan herkes emin olsun. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye İttifakı'nı kurdu. O ittifakı iktidar yapacak.
M H P lideri Devlet Bahçeli Özgür Özel'le görüşmeden önce partisinin grubuna seslendi. Siyasette yumuşama dönemini değerlendirdi. Dileğimiz çatık kaşların inmesidir dedi. Bahçeli Sinan Ateş cinayeti davasına da değindi ve M H P'yi hedef alanlara rest çekti.
Demlenmek yerine kantı yani şekerli suyu tercih etmek, bundan da yudum yudum içmek akla en yatkın seçenektir.
C H P lideri Özgür Özel'le görüşmesinden dakikalar önce bu mesajı verdi. Siyasetteki yumuşama tartışması gündemindeydi.
Kapımıza değil de kalbimize vuranı buyur ederiz. Çatık kaşların normalleşmesi, sertlik yerine yumuşamanın hakim olması, bunun da sürdürülebilirliği halisane dileğimizdir.
M H P lideri Bahçeli salı mesaisinde grup kürsüsündeydi. Özgür Özel Erdoğan ile yaptığı zirvede Avrupa Parlamentosu'ndaki Türk temsilcilerin Osman Kavala sitemini dile getirmişti. Saati sorduklarında sen önce Kavala'yı çıkar cevabını aldıklarını anlatmıştı.
Sayın Özel'in saati sormak yerine P K K'ya ve FETÖ'ye verilen destekleri muhataplarının yüzüne vurması gerekmez miydi? Sayın Özel saati merak ederse rahat olsun. Bana sorabilir, köstekli saatimi açar, kendisiyle açık açık paylaşırım.
Bahçeli Sinan Ateş cinayeti davasına da ayrı bir parantez açtı. İddianame kabul edilip yargılama süreci derhal başlamalı dedi.
Kimin elinde hangi belge ve bilgi varsa mahkemeye sunmalıdır. Televizyon ekranlarında mahkeme yargılanamaz. Bakalım hukuki süreç Ankara'da mı bitecek yoksa Pensilvanya'ya mı dayanacak? Hodri meydan, hep beraber göreceğiz.
Yeni haftayla mesaiye başlayan Meclis Genel Kurulu'nda tansiyon yine yükseldi. C H P'li Umut Akdoğan'ın sözleri tartışmalara neden oldu ve yaşanan gerginlik uzun süre devam etti.
bin dört yüz seneyle ilgili bu toplumdan, Türk milletinden, o yüce kürsüden özür dilemek zorundasınız. Böyle bir ithamı asla kabul etmiyoruz.
Siz kimsiniz bize milliyetçilik öğreteceksiniz?
Bu Müslümanlığa yakışmaz, yakışmaz. Konuyu saptırtmayın.
Siyasette liderler arasındaki yumuşama havası henüz genel kurulda esmeye başlamadı. AK Parti ile C H P grubu mecliste yine söz düellosuna tutuştu.
Sayın Vekil özür dilemek zorunda. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Kalkmış bin dört yüz senedir zalimler diyor. Kabul edilebilir değil. Bu Siyonizmin ağzıdır. Bu bir Yahudi ağzıdır.
Dini kullanarak yaptığınız otoriter rejimlerin, faşizm uygulamalarının tam karşısındayız.
Gerilimin fitili C H P'li Umut Akdoğan'ın bu sözleriyle ateşlendi.
İster vekil olun, ister bakan. Boşa çiğniyorsunuz yalan dünyayı. bin dört yüz senedir yapıyorsunuz bunu.
AK Parti Grup Başkan Vekili bin dört yüz sene derken neyi kastediyorsunuz diye sorunca genel kurulda din tartışması yaşandı.
bin dört yüz senedir demek bu ülkenin Müslümanlarına çok ciddi bir iftira ve hakaret etmek demektir.
C H P her zaman sizin gibi dinin arkasına saklanan yalancıların da karşısındadır.
Tansiyonu düşürmek için yine bilinen formül devreye girdi. Oturuma ara verildi. C H P'li Mahmut Tanal'ın aynı cümleyi arka arkaya tekrarlaması da vekilleri gülümsetti.
Şanlıurfa'da elektrikler kesik. Şanlıurfa'da elektrikler kesik. Şanlıurfa'da elektrikler kesik. Şanlıurfa'da elektrikler kesik.
Efendim uzun bir süredir atama bekleyen öğretmenlere Milli Eğitim Bakanlığı'ndan müjde geldi ve yirmi bin öğretmen atamasının yapılacağını duyuran Bakan Yusuf Tekin branşları ve atama takvimini de açıkladı.
Artılar bakın. Üç tane artı, üç tane eksi.
yirmi bin öğretmen ataması konusunda uzlaştık.
yirmi Mayıs'tan itibaren ön başvurular alınacak. bir Temmuz'da mülakatlar başlayacak. Atama bekleyen öğretmenlere müjdeli haber Milli Eğitim Bakanı'ndan geldi.
K P S S skorunun yüzde ellisi ve mülakatların yüzde ellisi alınarak hesap edilecek.
Atanacak yirmi bin öğretmen arasında aslan payı sınıf öğretmenlerinin, sonra sırasıyla özel eğitim öğretmenliği, rehberlik, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenleriyle İngilizce öğretmenleri geliyor.
Bir soru daha soracağım size.
yirmi Mayıs'ta başvuru takvimi açıklanacak. on Haziran günü ise öğretmen adaylarının sözlü sınava girecekleri merkezler ilan edilecek.
Artılar bakın.
Emniyet şeridi ihlali yapan servis şoförü suçüstü polise yakalandı ama ceza yememek için bir anda role girdi. Bahaneler, yalanlar sıraladı fakat ne yaptıysa olmadı. Sonunda haline kendi de güldü.
Emniyet şeridinden girmedim. Emniyet şeridinden dur.
Şu an emniyet şeridindesiniz.
Emniyet şeridi değil.
Emniyet şeridi. Emniyet şeridini ihlal ettiğiniz gözüküyor.
Yolcu mu indirecektim?
Abi yolcu yok mu senin arabada?
Emniyet şeridini ihlal etti, suçüstü yakalandı. Servis şoförü ceza yememek için yalanlara sığındı ama olmadı.
Ya orada şey oldum diye yanlışlıkla beni de çevirmeye girmeyin diye ben öyle yaptım. Şimdi bizi de burada yalancı duruma düşüyorsunuz ya.
Arnavutköy'de drone emniyet şeridi denetimi yapan ekipler onu da durdurdu. Önce polislere inanmadı.
Ben, ben göreyim şimdi haklısın.
Siz girmediniz mi emniyet şeridine? Yanlışlıkla oldu.
Yok aynen. Şimdi burada rastgele çevirme de oluyor ya, göz ardı ediliyor.
Kamera kaydı izletildi, gördüğüne de inanmadı.
Emniyet şeridi değil. Emniyet şeridinden dur.
Şu an emniyet şeridindesiniz.
Yok ben orada durdum yani. Orada durdum.
Bizim kayıtlarımızda emniyet şeridini ihlal ettiğiniz gözüküyor.
Sonra bahaneleri, yalanları sıraladı.
Yolcu mu indirecektim? Yolcu indirmeyince orada hemen içeri girdim.
Tam da burada nasıl yolcu indiriyorsunuz?
Ben hiç oradan devam etmedim yani. Oradan
Burası yolcu indirmeye nereye indireceksiniz bura? Bura ormanlık alan.
yok.
Yolcu indirdiğiniz de gözükmüyor.
Yani burada
Araç kontrol edildi, yolcu da yoktu.
beni de çevirmeye sokarsınız diye şey yapmadım yani.
Ama en sağda.
Yolcu var olur mu ya? Yolcu var ya. Yok ya nereye bakmışlar? Yok yolcu var ama.
Baktı kaçış yok, kesilen cezaya razı oldu. Güle güle gitti.
Abi bak bizi rezil etme şurada.
Doğalgaz sayacı değişti ve düzenli ödediği faturası son ay tam dokuz bin yedi yüz doksan üç lira geldi. Ne olduğunu anlayamayan kadın hemen doğalgaz firmasını arasa da yanıtla bir kez daha şoke oldu.
Sabah çıkıyorum, bütün gün işteyim, akşamdan akşama biraz çalıştırıyorum. Yani faturalarıma da bakabilirler. Bu nasıl oluyor ben anlamadım yani.
Anlayamadı, inanamadı. Akşamdan akşama yaktım dediği doğalgaza dokuz bin yedi yüz doksan üç lira fatura çıktı.
Ben harcamadığım doğalgazın parasını ödemek istemiyorum. Kanıtlasınlar ben de ödeyeyim. Ama ben öyle bir şey yapmadım. Yapmadığım bir şeyin de parasını vermek istemiyorum.
Sevcihan Abdullah faturasını düzenli ödüyordu. Bir ay önce telefonuna bir mesaj geldi.
Nisan ayının yirmi sekizinde bana bir mesaj geldi. dokuz bin yedi yüz doksan üç T L ödemeniz var diyerek. Ben bu defa müşteri hizmetlerini aradım.
Telefonla oluşturduğu şikayetten dört gün sonra dokuz bin yedi yüz doksan üç liralık faturayı evinde görünce neye uğradığını şaşırdı Sevcihan Abdullah. Bunun üzerine soluğu doğalgaz dağıtım şirketinde aldı.
Ocak ayında benim doğalgaz sayacım değiştirildi. İşte akşam eve gittiğimde kapıya sayacın kutusunu asmışlar. Kontrol ettim, doğalgazım yoktu. Ana vanamı açtım. Doğalgazım geldi. Yani ben kaçak doğalgaz kullanıyormuşum. Nasıl kullanıyorum? Ben bilmiyorum yani.
Laboratuvarda yapılan inceleme neticesinde firmanın sayaç mührünün mevcut olmadığı, bu nedenle de kaçak tüketim bedelinin uygulandığı raporlandı.
Ancak Sevcihan Hanımsa sayacı biz değiştirmedik diyor. Bu mağduriyetin bir an önce çözülmesini bekliyor.
Kaçak kullanan varsa acısını ondan çıkartsınlar, benden değil. Ben düzenli faturalarımı ödeyen bir kişiyim.
Sosyal medya İstanbul'un pahalı semtlerinden Suadiye'de yapılan bir inşaatı konuşuyor. Çünkü sekiz katlı binanın ilk katındaki kolonlar diğer kolonlarla hizalı değil. Arada altı yedi santimlik bir fark var. Uzmanlara göre bu çok ciddi bir hata ve olası depremde o kolon kırılabilir.
Ne görüyorsunuz baktığınızda? Özellikle şu sol taraftaki kolonlara odaklanmanızı rica edeceğim.
On para etmez. İnce, eşitsiz, santim farkı var. Benim gözüm metre gibi alır. Hiç eşit değil.
Çok ciddi bir hata.
Pahalı semtteki lüks binanın taşıyıcı kolonlarını yanlış hizaladılar. Biri önde, öteki arkada kaldı.
Birisi sağa doğru, birisi sola doğru. Kolonlar üst üste oturmamış.
Üstelik o hata umurlarında olmadı. İnşaat ancak tepkiler ayyuka çıkınca durdu.
Bir deprem anında yapı gereken kesitlerde olmadığı için muhtemelen oradan kırılırdı.
Burası Kadıköy Kaptan Arif Sokak. Buraya yapılacak sekiz katlı binanın inşaatına haftalar öncesinden başlanmıştı. Ancak daha ikinci katına geldiklerinde bakın nasıl bir hata yaptılar.
Milleti de kandırıyorlar. Azıcık bir sallanmada tepemize iner böyle binalar.
İnşaatın üst katlarına baktığımızda kolonları olması gerektiği gibi aynı hizada yapılmış. Ancak aşağıya indiğimizde iki kolon arasındaki eşitsizliği fark etmemek mümkün değil.
Aksı kaymış, çok sıkıntılı bir durum. altı yedi santim kaymış.
Ama bina statiğini bozabilecek bu hataya rağmen inşaat devam etti, katlar yükseldi.
Yükün direkt o kolonlardan aşağıya temele inmesi gerekiyor. Yamuk olduğu için orada ciddi sıkıntı yaratır.
Hatayı mahalleli fark etti. Bir video kaydıyla sosyal medyada paylaşıp ihbar ettiler. Tepkiler artınca inşaat durduruldu.
Yapılmaması lazım. Denetlesinler o zaman. Niçin denetlemiyorlar?
Ekibimiz inşaat firması yetkililerine de ulaştı. Yapım sırasında küçük bir teknik hata olduğunu, kolonun doldurulup on beş santime kadar kalınlaştırılacağını söylediler.
Tabii ki yani bir orijinalde olması gerektiği kadar sağlıklı bir şey olmaz ama en azından bu durumu bir miktar telafi eder.
Son dönemde şehirler arası bilet fiyatları adeta gaza bastı. Yüksek fiyatlar vatandaşı isyan ettirdi. Otobüs firmaları artan maliyetler savunması yapıyor. Son durumsa enflasyon verileriyle de ortaya kondu.
Siz nereye yolculuk yaptınız?
Afyon.
Kaç lira?
dört yüz on lira. Üç kişi gidiyoruz. Büyük bir küflet.
Hatay.
yedi yüzden aldık.
sekiz yüze Mersin'den İstanbul'a gidebiliyordum yani.
Şimdi ne kadara gidiliyor?
bin yüz elli.
Öğrencileri fazlasıyla zorluyor.
Ankara Tekirdağ yedi yüz elli, İstanbul Giresun sekiz yüz elli, İzmir'den Kastamonu'ya gitmenin bedeli ise bin üç yüz liraya çıktı.
Şimdi şu an halini görüyorsunuz. Boş.
Ben bundan iki ay önce gitmiştim. Hatay'a dönüş yaptım. Biletler altı yüz liraydı. İki ayda Bir yüz lira daha bir zam gelmiş. Yıl sonuna bence bin iki yüz bin üç yüzü bulacak.
Nisan ayı enflasyon rakamlarına da yansıdı. Bir önceki aya göre fiyatı en fazla artan başlık yüzde otuz dört virgül yirmi dörtle karayolu ve şehirler arası yolcu taşımacılığı oldu.
Hatay yedi yüz T L'den başlıyor. Adıyaman sekiz yüz T L. Balıkesir günlük değişiyor. dört yüz ile altı yüz lira arası.
üç yıldır Ankara'dayım. Ben bir dönemde iki üç kere gidiyordum. Giderek azaldı yani artık sadece tatillerde gidiyorum.
Bence çok pahalı.
Artan otobüs bileti fiyatları en çok öğrencileri zorladı. Memleketine, aile yanına yapılan ziyaret sayısı azaldı. Bazı kentlerde otobüs bileti fiyatları uçakla yarışır hale geldi.
altı yüz otuz diyorlardı, altı yüze indirdiler.
Pahalı da var ama en uygun bunu bulduk.
Bakın otobüs fiyatlarındaki yükseklik yolcu sayılarına da yansıdı. Birçok otobüs kapasitesinin yarısı oranında kişiyle yolculuk yapıyor.
Bayağı düşüş var.
Ne kadar kapasitesi var bu otobüsün?
otuz sekiz.
Yarısı kadar mı?
yirmiyi geçmiyor.
İnternetten düşünün, bir İstanbul'u beş yüz liraya bilet alıyor. Ama bir otogarlara geldiğinde pazarlık sünnettir. dört yüze de alabilir, üç yüz elliye de alabilir.
Asgari ücretli için bir düşünün bunu. Mecburen gidiyoruz.
Ne için gidiyorsunuz?
Düğün için.
Birçok kişi zorunlu olmadıkça yolculuk yapmadığını söylerken Ulaştırma Bakanlığı'nın karayolu yolcu taşımacılığı için taban ve tavan fiyat uygulaması bulunuyor.
Efendim Kurban Bayramı yaklaşırken kurbanlıkların fiyatları da ortaya çıkmaya başladı. Önceki yıla göre neredeyse yüzde altmış beş yetmiş artışla bakın kurbanlıklar bu yıl ne kadar?
yüzde yetmiş artış oldu efendim.
Az mı buldun rakam?
Vatandaşlarımız ortalama bir danayı yüz elli bin lira bandında rahatlıkla ulaşabilirler.
Fiyatı biraz artırın diyor.
Hayvan üretimi azaldı. Kurban fiyatları önceki yıla göre yüzde altmış beş yetmiş oranında arttı.
Artışı neden? İşte üretim az.
Kurban Bayramı'na bir aya yakın zaman kaldı. Kurbanlıkların fiyatları da netleşti.
Canlı kilogram ağırlığı iki yüz elli lirayla iki yüz seksen lira arasında hayvanın ırkına göre değişmekte.
Ortalama iki yüz altmış iki yüz yetmiş bandında.
Canlı kurbanın kilogram fiyatı bu yıl ortalama iki yüz yetmiş lira. Yani yüzde kırk beş kesildiği anda fire verdiği için bir saniye istiyorum. Kurban sahibinin eline geçecek etin kilogram fiyatı yaklaşık dört yüz liraya gelecek.
Canlı ağırlığı beş yüz kilo civarında bir hayvanı altı hisse yapay edecek olursak yirmi beş bin liralar gibi ortalama bir rakamla ulaşabiliriz.
kırk kilo diyelim mesela, kişi başı bandı yirmi iki yirmi üç bin arası. elli elli beş kilo gelenler var mesela, onlar da yirmi yedi yirmi sekiz arasında.
Bu mandıranın en ağır kurbanlıysa hemen yanımdaki Mert adlı bu dana. Ağırlığı tam dokuz yüz kilo ve fiyatıysa iki yüz kırk bin lira.
İşin uzmanları bu yılki artışa yem fiyatlarının çok fazla etki etmediğini söyleseler de hayvan üretiminin düşük kalması fiyatı yukarı çekti. Rakamlar artınca kurban satışı da geçen yıla göre daha yavaş başladı.
İstediğimiz kadar bollukta bulamıyoruz.
Geçen yıla oranla yüzde yirmi yirmi beş oranında daha az.
Kurban fiyatlarıyla ilgili bir açıklamada Tarım Bakanı İbrahim Yumaklı'dan geldi. Et fiyatlarındaki spekülasyonun alınan önlemlerle kurbanlıklarda yaşanmayacağını söyledi.
Sayın Bakanımıza ben de e, katılıyorum. Kurbanlık fiyatlarında yüzde altmış beş yetmiş artmış olması e, ekonomiyle paralel gittiğini gösteriyor.
Avrupa Birliği döneri geleneksel bir Türk ürünü olarak tescil etti ve Yunanlar yine küplere bindi. Ekibimiz bugün İstanbul'daki Yunanlarla konuştu. Döner bizim mi sizin mi sorusuna bakın ne cevap verdiler.
Türk döneri Türklerindir, Türklerinde kalacaktır.
Döner var sizin orada.
Evet.
Döner sizin mi, bizim mi?
<laughs> Tehlikeli bu soru.
Evet.
<laughs> Biz diyoruz ki bizim.
Asla kabul etmiyorum. Döner hakimi diyorlar.
Döner gyros.
Kültürümüzün en önemli değerlerinden biri, öyle ki damaklarda bıraktığı o tat dillere destan.
Bu Karadeniz usulü var, Erzincan usulü var, Tekirdağ usulü var, her türlü var.
Dönerin Türk döneri olduğu Avrupa Birliği'nde yetkililerin başvurusu sonrasında onaylandı. Resmi gazetede yayınlanan o bildiriye yine Yunanlılar isyan etti. Ama bizim aslında.
Ama niye?
Yüzyıllardır bizim burada yapılıyor, lezzetli.
Biz de.
Yani lezzet anlamında bir numarayız zaten. Yunanlar da zaten peşimizi bırakmıyor hiçbir şekilde.
Adamlar her şeyi zaten istiyorlar, her şey bize ait diyorlar.
Yunanlar sadece dönerin değil, lavaş ve ekmekle sunumunun, hatta kesim şeklinin bile kendilerine ait olduğunu söylüyor.
Her şeyimizi aldılar zaten. Ne istiyorlar anlamadım. Dönerimizi vermeyiz abi.
Şimdi Yunanistan'dan gelen turistlerin özellikle uğradığı bir bölgeye, Balat'a geldik. Bakalım onlar dönerle ilgili ne düşünüyor? Döner Gyros mu?
Gyros.
Ama o döner aslında ve bayağıdır var bizde yani. Ama bizim ama.
Ama bizim.
Ama bizim aslında.
Bizim.
Yok, döner bizim.
Bizim. Baklava da bizim.
Sizin Baklava da mı siz? Cacık?
Bizim.
Siz hiç döner yediniz mi Türkiye'de?
Evet. Çok iyi.
Peki nasıl?
İyi.
Sizin orada nasıl?
Çok iyi.
Avrupa Birliği tescil kararına yapılan itirazları inceleyecek. Sonuç ne olur bilinmez ama döner ustaları iddialı.
Dönerin ana vatanı Türkiye'dir. Nokta. We are the best, forget the rest.
Show Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.